Arkadaşlar şaka gibi balık ağı atıyorlar. Gördüğünüz gibi şuradaki tekne. Şurada tekne var. Gördüğünüz gibi. Dur şöyle oturayım. Balık ağı atıyorlar. <laughs> Evet, çok şaka gibi ya. O zaman bugün balıklar falan olacak. Az önce video yayınladım. Clash of Clans videom. Onu da izleyip abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya da, bu short'a. Gördüğünüz gibi şöyle bir manzara çekeyim. Bundan çok güzel manzara var mı? Heh. Bu da ayrı bir armağan. Hadi. Arkadaşlar böyle artık.
Gördün mü?
Ha, gördüm işte. Onu çekiyorum. Aa bak net gözüküyor arkadaşlar. Şöyle oturayım. Dalalam, dalalam. Böyle bir şey. Sesi neredeyse buraya kadar geliyor. Arkasındaki daha bile net çekebiliyorum yani. Yani iPhone 17 de değil. Gördüğünüz gibi. Ağ atıyorlar. Bu ağ sayesinde de balıklar tutacak. Balıklar tutacak. Aynen, balıklar ağ yapıyor. O gemiyi aslında balıklar sürüyor. <laughs> İnsanları yapacak. İnsanları yakalayacaklar öyle. Neyse, abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bye.